Ladies and gentlemen, are you ready?
Selamünaleyküm dostlar. Yeni bölümden herkese merhaba. Bugün N P sıralamasında ortalama üçüncüyüz. Bu hafta muhtemelen böyle gidecek ama dediğim gibi e, iki gün bilgisayar başında olamayacağım. Yine S'ye düşeriz. Zaten biz S'yi daha çok seviyoruz Nazi'den. Sıralamayla alakalı hiçbir şeyimiz yok. Şu altı tane potumuzu artık çöpe atalım. beş binliği alalım. Şimdi hatırlarsanız geçen bölüm şöyle C R yapmıştık. Önce altı tane akara box'ımız var. Bunları teker teker kırıp bir on belt almamız lazım. Bakalım neler alacağız. Çıkanları satmıyorum. Bir arkadaşım sat demiş ama satmıyorum. Onları ben şöyle çeviriyorum. Çünkü dün neredeyse on G B harcadık. on K cash kastık. Cash'e de ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Bu da gidecek zaten. Çok bir beklentim yok artık Akara Box'tan. Şöyle üç tane trial, trial, üç tane trial aldık. Trialler çok bir para etmiyor dostlar. Şimdi bunları deter güzel. Bir deter daha. Stern Castellan Sword aldık. Şimdi bunları upgrade yapmamız lazım. Bunların yetisi biliyorsunuz şeyler gibi para etmiyor artık. altı, dört tane daha bus alalım. Dün bayağı bir item yaktım zaten, geçen bölümü gördüğünüz zaman bölümün başlığında şey yazacak, batıyoruz. Hadi bakalım, ilk itemimiz yandı. İkinci itemimiz geçer mi? Yandı. Üçüncü itemimiz. Cancım bir sayı söyler misin?
Altı.
Bas deyince basacağım. Can'ın şansına güveniyorum dostlar. Elim konfirmde ve bastık.
Bas.
Hadi bakalım. Maalesef yandı. <laughs> Şansına güveniyorum ama kanka, yapacak bir şey yok. Hadi oğlum, bir tane sekiz deter geçeceksin. Bu kadar basit ya. Ya geçmiyor. Biz item basamıyoruz ya. Ben anlamıyorum.
Başka sayı söyle, bir daha söyle, bir daha deneyelim.
Dur ama kutu çıkarınca şimdi kutumuz yok ya. Bakalım kutuların fiyatları da bayağı yüksek. Senin için bir tane alıp kıracağım. Hangisi çıkarsa hadi bakalım. Normalde param yok. Ama kardeşim için paramı harcayacağım. O kutudan bir tane alacağım. altmış üç M. yüz otuz beş M'im vardı. Aldım. Sen dur deyince duracağım. Belki Krovaz çıkar yani. Sen dur deyince duracağım.
Hadi.
Bas.
İyi. Bir tane dagger çıktı. Şimdi sayıyı alalım.
sekiz.
Ha, artı sekize sekizinci slotta basacağız öyle mi?
Yok, Alaçayır sekiz harfli onun için.
He, <laughs> tamam. Tamam o zaman. <laughs> Tamam o zaman hazırım. Bas deyince basacağım kanka.
Bas.
Hadi. Ah be, bu sefer de güldürmedim be Anvil. Biz gülmüyoruz can, farkında mısın? Yani gülmüyoruz.
Garibanın yüzü gülür mü?
Gülmez tabi. Neyse dostlar, şimdi C Z biraz hareketli. Biz de aa, bir tane daha temiz var, onu unuttuk. Hatırlar mısınız? Geçen bölümde şey demiştim. Bundan kesin Dignity çıkacak diye. Özür dilerim. Şöyle beşemle kırılıyordu. Evet doğru. <laughs> Bakın Dignity için geriye sayım dört, üç, iki, bir. Oo vallahi şu an utandım. Gerçekten şu an utandım. Bunu artı altıya şöyle atalım. Pardon yediye. <laughs> Biz yedi de basamıyoruz öyle değil de. Neyse dostlar, C Z biraz sakinleşsin. Bir iki tane parti M S çıkartalım Bowl'dan. Sonra M S'lere geçelim. Çıkartamazsak da zaten Bowl farmını gösteririm sizlere. Dostlar şöyle randoma geldim. Sizlere şunu göstereyim istedim. Akariron beltimizi aldık. Ee, D K, şey, D K C dedim valla. Ee, Phoenix satmıştık. Bir de birkaç tane timimiz vardı. Onları da verdik. Toparladık. Artık şöyle antilerimiz mevcut. Şimdi bir tane belt ve nickimiz kaldı. Onu kendimiz basacağız artık, yapacağız. Artık G B kasma zamanı. Artık bastığımız ya da çıkarttığımız şeyleri ufaktan bile olsa satma zamanı dostlar. G B'yi kasalım. Kasabildiğimiz kadar. Zaten C L'yi kendimiz otomatik yapabiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Antilerimiz de sağlam. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Çar sağlam oldu vallahi şükür. Şöyle sizle birlikte bir gold bar alır mıyız? Alalım hadi bugünün aşkına. Bundan alamadık. Bundan kutu bizde ama drop yok. Bu da bizde. Açar sağlam olduğu için artık burada kutu alabiliyoruz ya. Diğer şekilde alamıyorduk. Şimdi artık C R'den çıkarttıklarımıza bir raum yapacağız. Bow'u yürüyeceğiz. Bayağı bir işimiz var dostlar. Biraz randomdayız. Sonra yatarız.
Dostlar şöyle e, çarlarımızdaki miningler bitti. Biz de şöyle geleceğiz. Kutuların hepsini kıracağız. Bakalım neler alacağız. Bundan bir şey alamadık. Şöyle keşke G B'ler lazım. Diğer şeyler artık para etmiyor eskisi gibi. Buradan da yine aynı şekilde. Bir seçersem Hellbreaker'ı seçeceğim upgrade için. Şöyle bundan da bir şey alamadık. Şimdi şöyle üzerimizdeki tüm gemleri bir hesabımıza çekelim diyeceğim de weight'imiz fazla. Şimdi şöyle geldik. Ve beş yüz beş yüz kıralım bakalım neler alacağız. Güzel. Oo, Mining Box üç olmuş, altı olmuş. Güzel. Aa, küp aldık, güzel. Bu krova silahı yapmak için gerekli olan materyallerden bir tanesi. Şöyle özür dilerim, yanlış koyduk. Elementleri şöyle bir çevirmemiz lazım ama bununla alakalı bir talepte bulunacağım. Çevirme ücretinin düşürülmesi adına. O güzel ya. Şimdi şöyle şunlarla bir şuraya atalım, şunu alalım. Bu gemler bizim için önemli olacak gemler ileride. Gene birleştirmede kullanırız. Şimdi şu beş bin tane şeyi satalım. Rest taşını. Keşleri kıralım. Şimdi bize bir beş buçuk altı G B lazım. Mino. O Human Random. Çok iyi, artı iki takı aldı arkadaşlar. Monument'ı koru etkinliğinden. Bize de biraz önce kutu kaldı ama bize boş attı. Castellan Box'ının. Castellan Boss'unun drop'u diyelim, daha doğru olur. Oğlum bir şey at be. Şöyle iki yüz elli sonda bunu kırdık maalesef. Total gemlerden alacağımız şeyleri aldık aslında. Şöyle şöyle. Bunları gold coin'le kırdıracağız. Şöyle üç tane gold coin alalım. Şöyle de kırıyoruz. Bakalım bunlardan ne çıkacak.
Güzel Diridium galiba bu. Draki Wings'miş, özür dilerim. Oo, iki tane gap taşı. Bence güzel. İki tane Virnom taşı. Bence bunlar olur ya. Aa, şurada şunları unutmuşuz. Hadi bakalım. iki yüz elli iki yüz elli bunları kıralım. Güzel. Bunlar da kalsın. Şöyle on beş tane mining box'ımız var. Scroll box. X tüpü. Leon S C. Bunları kullanıyoruz zaten. H K V coin güzel. Red Pot. Slave Merchant. Bir Red Pot. Aslında Red Pot çık ya. Red Pot'ta K-Quest olabilir. Dex S C kullandığımız bir S C'ydi, güzel olur. Dördünü de birden patlattık. Slave Merchant geldi. S T R S C geldi. Şimdi şu işimize yaramayanları ve Klan Bankası'na atalım. O Klan Bankası'nda da kap taşı varmış gerçi de. Arkadaşlarımız kullanır şunları. Şunlar bizim ihtiyacımız. Şu scroll box'tan da kıralım. İyi, atak S C'miz bitmişti. Atak S C'miz de oldu. Nerede bizim kill quest? Şöyle bir tane trine yakın bir şey almış oluruz. Şimdi yoldan geldim dostlar. Biraz uyuyacağım. <laughs> Öğleden sonra saatlerinde boss event'lar olacak. Onlara katılacağız. Onların kayıtlarını başlatırım. Dostlarım şöyle geldik boss event'a. Dediğim gibi biraz yorgundum, dinlendim. Bu arada eee, bir çar aldık. Güzel bir çarımız oldu. Diğer çarımızı da A B ile satıyoruz. üç bin A B isteyen takipçim olursa Avatar sekiz, Tılsım, özür dilerim. Avatar bir, Tılsım sekiz. Zaten Tılsım sekiz yapabilmeniz için bir buçuk iki K A B harcamanız gerekiyor. Ee, en azından çarı ben ucuza koydum. Oynamak isteyen dostlarım, arkadaşlarım da oynayabilir. Bu çarda da on beş milyon N P artı, e, on iki Tılsım, üç de Avatar var. Avatar bizi birazcık daha drop konusunda şanslı hale getirir gördüğünüz gibi. Şöyle keşimizi kıralım. Klan şu anda klansız A P'miz yedi bin iki yüz elli altı. Şöyle birazcık şunun altında duralım da canımız çoğalsın. Klanla birlikte gelsek de zaten bir de beltimizi falan alsak sekiz K gibi bir şey uzar. Ya gelip orada onun içinde vurman. Yanlışlıkla şeye vurduk ya. Arkadaşa vurduk. Neyse dostlar, şöyle şunu keserim sizde, belki kutuyu alırız. Can'a vurmayalım. Can bize vuruyor ama.
Alamadık. Öldük. Hayır, tekleyecekler. Oh be, kurtulduk, teklemediler. Hemen şuradan başlayalım dostlar. Bunu bir iki tanesini sizle keselim. Belki güzel bir drop alırız. Bu arada kusura bakmayın, atlette duruyorum. Hava çok sıcak artık. Bundan kutu alamadık. Arkadaşımıza bir şey düştü mü? Ona da düşmemiş. Devam. Bu da bizde değil. Şöyle. Burayı siyah yaptım. Hem A P'yi görün. Bu bizde de kutu boş. Bu bizde değil. Oy. Maalesef olmadı. Şu anda klan pire ve şey yok. Muhtemelen düşük drop alacağız ama en azından şöyle avatarımızdan dolayı yüzde iki A P'miz daha fazla. Kanka şöyle bug'dan vuruyormuşuz sana. Ben diyorum neden canı gitmiyor. Aldık bir arkadaşımızı. Ya herkes vuruyor. Anti-def S C'miz de basılı. Şimdi Eray'ı bekliyorum. Eray gelsin tekrardan klanı alsın. Ondan sonra yine şey yaparız. A P'mizi yükseltiriz zaten. A P'yi alamadık. Neyse şu Half Dragon'a vuralım. Bir iki tane şundan alsak. Böyle olmaz kanka bak. <laughs> Bana kızacaksın da yapacak bir şey yok. Sen bana niye vuruyorsun dersen ben de sana derim bana niye vuruyorsun diye. Bu arada kötü yorum yapan arkadaşlarım var. Onlar zaten oyundan oynarken bizlerden bir şeyler bekleyen, bizim yardımlarımızla bir yerlere gelen insanlar. Şöyle anlatayım, bir tane takipçimiz var. Yorumları okursanız çakal diye yazıyor. Bu arkadaşla birlikte böyle Atros kesiyoruz dostlar. Atros'a ben de vurdum. Yani doğal olarak şu çarla neye vurursam vurayım kutunun bende kalma olasılığı yüzde doksan. Ama hani şey vuruyorum böyle gayri ihtiyari vuruyorum. Küfür etmeye başladı. Ya işte şöyle oluyor da böyle oluyor da işte yayıncısında şöyle ya biz yayıncıyız diye boz kesmeyelim mi? Burada bir ton yayıncı var. Şuradan bir canımızı toparlayalım mı? Teşekkürler Bowguard. Teşekkürler. Yani tam yayıncıyız da biz de bir şeyler yapabilmek için bir şeyler yapıyoruz. Biz de bir şeyleri çıkartabilmek için burada bir şey yatırıyoruz. Çarımıza para yatırıyoruz. Çarımıza A B çekiyoruz. Çarımıza bir şeyler yapıyoruz. Yani biz zarar mı edelim? Sadece oyundan gelen şeylerle mi bir şey yapmaya çalışalım? Ya da ne yapalım? Siz bize deyin ki şunu yapın deyin. Biz onu yapalım dostlar. Bu bizde de. Bak şimdi geliyorsun.
Onun kutusu bende. Sen ne yaparsan yap, onun kutusu bende olacak. Alalım şunu. Hadi lan. <laughs> Ben demiştim. <laughs> Kanka teşekkürler. Hadi sen bir git bakalım. <laughs> Yani öyle işe böyle iş derler bizim köyde. Dikkat edin. Okumun önünde durmayın demiştim. Yani kendinizi rezil etmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Şuradan gelelim. Şöyle falan kordan da bir tane krova silahı alalım en azından. Şöyle geliyor. Mage'ler vursunlar. Zaten random şansımız varsa gelecek. Hadi oğlum. Hadi be. Bu da bizde kalsın. Maalesef bizde kalmadı. Şah kardeşimizde kaldı. İyi bir drop alırsam kayıt başlatırım dostlar. Arkadaşlar şöyle pazar günü olduğu için Deros açıldı. Biz de şöyle yapacağız. Şimdi şöyle şu üçünü bir kıralım önce. Bunlar beş M'de kırılıyor. Aslında değmez ama hani belki deter atar, yedi atar, sekiz geçer, bir şey olur, hakkını verir. Şöyle size birlikte basalım. L R book. Firebook. Firebook güzel. En azından zarar ettirmedin. Şimdi şöyle dört tane şunu bir birden kırdık. Bir şey düşmedi. Şimdi şunları bir çevirelim önce. Bizde şans olsa tabii ki de. Buradan Krowaz atabiliyor. Bastık. Deter ve L R book aldık. Şurası artı yedi. Şurası artı altı. Şimdi şu S C'mizi bir atalım şuraya. Buradan da artı altı deterimizi aldık. Şimdi busumuz var mıydı? Şurada iki tane busumuz vardı. Şöyle bir altı tane daha alalım. Günlük trinamız var. Onu muhtemelen deter harcarız. Bu deter yandı. Şu günlük trinamızı alalım. En son deteri patlatırız sekize. yediye geçen sekiz olur. Geçerse tabii. Hadi bakalım. İlk sekizimiz geliyor mu? Maalesef gelmedi. Şöyle ikinci sekizimiz.
Maalesef gelmedi. Hadi Mitril sen geç bakalım. Mitril de gelmedi. Şöyle hadi bakalım. Maalesef hiçbiri geçmedi dostlar. İyice batıyoruz. dokuz M gibi bir paramız kaldı. Başka bir şeyimiz var mı? Yok, şu anda şeyin açılmasını bekleyeceğiz C Z'nin. Delos sevmiyorum çünkü. Neyse dostlar, C Z'de görüşürüz. Dostlar şöyle videomuzun sonuna gelirken bir mage arkadaşımızdan şöyle bin beş yüz A B'ye diyet bow'u aldık. Diyet pot bastırmıyor aslında, o konusunda daha iyi. Bir de bizim makromuz hızlı olduğu için çatır çatır vuruyoruz. Bombastik nasıl patlıyordu biliyorsunuz. Şurada iki yüz tane kill quest'imiz var. Bunu önce şöyle yapacağım. Bir tane karevidis alacağım. Ve rep üçe atacağız. Ee, geçerse bir karevidisle rep dörde yürüyeceğiz. Geçerse satarız zaten. Rep beş yapmayacağım. Ya da kullanırım, bilmiyorum tam. Şöyle bu emek bow'uydu hatırlarsınız. Şöyle yüzde yetmiş bir aslında. Bence geçecek ama yanma olasılığı da var. Şöyle bizim slotumuz. Hadi bakalım. Evet. Bombastik rep üç oldu. Şimdi dörde atacağız. Aslında A P farkı güzel. E, rep dört olursa daha iyi olacak. Rep dört olursa da şunu rep üçe atarız. Ya da o durur, satarız. Bir şeyler yaparız. Aldığımız parayı satarız. Zarar etmeyiz ondan da. Çok heyecanlıyım şu anda. <laughs> Ben yanacak korkusu var hala içimde. Bu emek boyuydu, yanmasın. Yanarsa çok üzüleceğim. Videoyu da böyle kapatmak istemiyorum aslında. Şöyle dört, hatta özür dilerim. Şöyle bir preview yapalım. Neden yüzde elli bire düştün? Rep dörtten, ha doğru ya. yüzde elli bir. İlk yanan itemde basarım. İlk hamile kırmızı gördüğümde basarım. Bastım. Hadi oğlum. Maalesef yandı dostlar. Canımız sağ olsun. Şöyle şimdi gidelim. Etkinlik var. Ben videoyu sonlandıracağım burada. Etkinlikle ilgili bir şey olursa sizlere bir video sonrasında sürpriz olsun. Allah'a emanetsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın.